Bu belgeseli hazırlarken The Archaeologist Laboratory kanalına katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Onların saha gözlemleri ve paylaştıkları bilgiler sayesinde biz de Karahan Tepe'nin eşsiz hikayesini Türkiye'deki izleyicilerimize aktarmaktan gurur duyuyoruz. Göbekli Tepe'nin kardeşi, Taş Tepeler zincirinin önemli halkası ve Neolitik dünyanın en büyük gizemlerinden biri Karahan Tepe'ye hoş geldiniz. Şanlıurfa'nın güneydoğusunda Kireçtaşı tepelerinin arasında yükselen bu alan sadece taşlardan ibaret değil. Binlerce yıl öncesinin inançlarını, toplumsal düzenini ve sırlarını saklayan sessiz bir anıtlar kenti. Karahan Tepe ilk kez 1997'de fark edildi. Ancak büyük çaplı kazılar ancak 2019'da başladı. Kazılara İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Necmi Karul'un başkanlığındaki ekip öncülük ediyor. Aradan geçen birkaç yılda inanılmaz buluntular ortaya çıktı. Bunlar sadece Türkiye'nin değil, dünya tarihinin de yeniden yazılmasına yol açacak kadar önemli.
Alan Tek Tek Dağları Milli Parkı'nın içinde.
Burada ana kaya yüzeyde olduğu için dikili taşların ham maddesi de kolayca bulunuyordu. Binlerce yıl önce insanlar bu kayaları oyarak hem evlerini hem de devasa anıtlarını inşa ettiler. Kazı alanına gelen ziyaretçiyi önce taş merdivenler karşılar. Muhtemelen kazılardan çıkarılan taşlarla yapılmış bu basamaklar yavaş yavaş yukarıya çıkarır sizi. Yukarı çıktığınızda ilk karşınıza çıkan yapı AC yapısıdır. Bugün geriye çok az şey kalmış olsa da ana kayaya oyulmuş zeminde derinleşen çukurlar ve izler görülür. Bu basit görünen oyukların belki de törenlerde ya da günlük işlerde önemli bir işlevi vardı.
AC yapısının hemen doğusunda
AA yapısı bulunur. Düz bir kayalık zeminde büyükçe bir oyuk düşünün. Ortada daha derin bir çukur var ve yağmurlu aylarda bu çukur suyla doluyor. Kenarda bir raf gibi çıkıntı ve üzerinde iki gizemli oyuk bulunuyor. Arkeologlar hala bu detayların ne amaçla yapıldığını anlamaya çalışıyor. Kimine göre bunlar sıradan işlevsel düzenlemeler, kimine göre ise ritüel amaçlı sembolik alanlar. Ama Karahan Tepe'nin asıl sırrı birkaç metre ileride başlıyor. AB yapısı. Yaklaşık 7 metre uzunluğunda, 2 metreye yakın derinliğinde ana kayaya oyulmuş bir alan. İçinde 10 adet sütun bulunuyor. Çoğu fallus biçiminde. Aralarındaysa farklı bir sütun dikkat çekiyor. Düz, yassı ve yılanı andıran bir taş.
Batı duvarında küçük oyuklar ve hemen yanında ana kayaya işlenmiş gizemli bir yüz var. İşte bu yüz binlerce yıldır bize bakıyor.
Bu oda ne için yapılmıştı?
Bir görüşe göre burası bir inisiyasyon odasıydı. Toplumun yeni bireyleri burada ritüellerle kabul ediliyordu. Başka bir görüşe göre ise bu oda aslında dev bir sarnıçtı. Yağmur suyunu toplamak için tasarlanmıştı. Nitekim kuzeyden gelen bir kanal yağmur sularını buraya yönlendiriyor. Doğu kenarında iki zoyuklar ve aralarında ince bir oluk var. Tıpkı suyun akmasını sağlayan küçük bir kanal gibi.
Kazılarda çıkarılan dolgularda
Bu ihtimali destekliyor. En altta kırmızımsı bir tabaka var. Küçük taşlarla dolu ama hiç eser yok. Onun üstünde koyu renkli bir tabaka bulunuyor. Burada ise taşların arasında küçük buluntular ve en önemlisi minyatür kaplar var. Neolitik dönemde bu tür minyatür kapların ritüel objeler olarak kullanıldığı düşünülüyor. Bütün bu detaylar bize şunu gösteriyor. Karahantepe'de mimari sadece barınak değildi. Aynı zamanda bir semboller diliydi. Taşlarla anlatılan inançların diliydi.
Güneyde Karahantepe'nin kalbi sayılan dev bir yapı yükseliyor.
AD yapısı. Çapı yaklaşık 23 metre olan bu anıtsal salon, Neolitik çağın en büyük yapılarından biri. Zemin ana kayaya oyulmuş, batı ve güneybatı tarafında sekiler yine kayadan işlenmiş, doğu tarafı ise eğim nedeniyle taş plakalarla tamamlanmış. Batı duvarı 4 metreyi aşan yüksekliğiyle bugün bile hala ayakta.
Bu yapının en dikkat çekici unsurlarından biri duvar üzerindeki açıklıktır.
Bu kapı AD yapısını hemen kuzeydeki gizemli AB odasına bağlıyor. Kimi araştırmacılara göre bu kapı ritüel amaçlıydı. Törenlerde insanlar bu geçitten sürünerek geçiyor ve yeniden doğmuş gibi oluyordu. Kimine göre ise bu açıklık sadece suya erişim için pratik bir kapıydı.
Yapının ortasında
bir zamanlar dev sütunlar yükseliyordu. Bugün bu sütunlar devrilmiş olsa da parçaları hala yerde görülebiliyor. Kenar sekilerde yeniden kullanılmış sütun blokları var. Bunlardan birinde leopar postu kabartısı dikkat çekiyor. Üzerindeki noktalar hala seçilebiliyor.
Leopar, tıpkı Göbekli Tepe'de olduğu gibi gücün, korkunun ve gizemin sembolüydü. Arkeologlar, AD yapısının bilinçli olarak taş ve toprakla doldurulduğunu düşünüyor. Sanki insanlar bir gün ansızın burayı kapattılar. Ama neden? Çok kutsal olduğu için mi? Yoksa gizlenmesi gereken bir sır mı vardı? Bu noktada tartışmalar başlıyor. Bazı araştırmacılar, yapıların gömülmesini bilinçli bir seçim olarak görürken, başka bir grup bunun doğal toprak kaymalarıyla oluşmuş olabileceğini savunuyor. Kimi teoriler daha da ileri gidiyor. Yapıların yıldızlarla hizalanmış olması, gökyüzünden gelen varlıklarla iletişim için kullanıldıkları iddiasını doğuruyor. Abartılı gelebilir ama taşların suskunluğu bu tür sorular sormamıza yol açıyor. Belki de bu taşlar sadece insanlara değil, gökten gelenlere de bir mesaj taşıyordu. Batıya doğru ilerlediğinizde ana kayada çanaklar ve derin oyuklar görüyorsunuz. Kimileri küçük, kimileri devasa. Bunlar büyük ihtimalle su biriktirmek için yapıldı. Ama unutmayalım, Karahantepe'de su yalnızca yaşamsal bir ihtiyaç değil, aynı zamanda kutsal bir semboldü. Gökten gelenin yeryüzüne inişini temsil ediyor olabilir. Su, bu taşların arasında bir iletişim aracı, adeta tanrılarla veya gökyüzünden gelenlerle temasın sıvı bir diliydi. Kazı alanında yürürken insanı en çok etkileyen şey taşların sessizliği. Binlerce yıl öncesinden bir şey söylemek ister gibiler. Ama dili çözülememiş bir kitap gibi sessizce bekliyorlar.
Zamanla Karahantepe'de mimari anlayış değişti.
Başlangıçta yuvarlak planlı yapılar hakimken, ilerleyen yıllarda dikdörtgen yapılar ortaya çıktı. Bu dönüşüm, insanlığın avcı toplayıcı düzenden yerleşik hayata geçişinin en büyük kanıtlarından biri sayılıyor. Batı yamaçta dikdörtgen planlı büyük yapılar görüyoruz. Merkezdeki sütunlar devrilmiş olsa da çevrede hala küçük sütunlar ayakta. En dikkat çekici nokta kuzey duvarındaki delikli taş. İki sütun arasında çerçevelenmiş bu taş adeta bir portal gibi duruyor. Önündeki platformda taş kaplar bırakılmış. Yanında bir zamanlar bir akbaba heykeli vardı. Bugün müzede sergileniyor.
Akbaba, ölümün ve öte dünyanın sembolüydü. Belki de ölüler bu taş kapının önünde akbabalar aracılığıyla gökyüzüne uğurlanıyordu. Ama asıl şaşırtıcı olan yanındaki dev heykeldir. Yaklaşık 2,5 metre boyunda oturan bir erkek figürü. Kaburgaları belirgin, ölümü simgeliyor. Eli genital bölgesinde soyun ve atanın devamını işaret ediyor. Kimdi bu adam? Bir şef mi, bir kahin mi, yoksa bu topluluğun atası mı? Bazı araştırmacılar onun bir ata figürü olduğuna inanıyor. Ama başka yorumlar bu figürün gökten gelen varlıkların temsilcisi olabileceğini öne sürüyor. Eğer öyleyse Karahan Tepe sadece bir yerleşim değil, dünya dışı varlıklarla kurulan temasın taşa işlenmiş bir arşivi olabilir. Doğuya doğru ilerlediğinizde kare ve altıgen planlı yapılar karşımıza çıkıyor. Zeminler geniş taş plakalarla döşenmiş. Sekilerde yılan kabartmaları ve kazıma hayvan figürleri görülüyor. Yılan, Göbekli Tepe'de de karşımıza çıkan bir motif. Gizemli, korkutucu ama aynı zamanda yeniden doğuşun sembolü. Burada da yerin altından çıkan kanallarla ve kabartmalarla birleşiyor. Sanki insanlar yerin altındaki güçlerle iletişim kuruyordu.
Kazılarda bulunan bir taş döşeme üzerinde koşan bir yaban eşeği gravürü dikkat çekiyor.
Küçük gibi görünen bu çizim aslında çok şey anlatıyor. Bu toplum henüz evcil hayvanlara sahip değildi. Avcılıkla geçiniyordu. Yaban hayvanları hem besin kaynağıydı hem de kutsal sembollerdi. Ama Karahantepe'nin en ilginç yapılarından biri AD'nin doğu yamacında ortaya çıktı. Yaklaşık 15 metre uzunluğunda büyük bir yapı. Kuzey sekisinde yığınla taş kap bırakılmış. Zemininde dev bir ocak, duvarlarında iki büyük fırın var. İçerisi yanık kemik parçalarıyla dolu. Ve bu kemiklerin tamamı yaban hayvanlarına ait. Ceylan, yaban eşeği, koyun, keçi, yaban domuzu ve devasa aurochs. Burada büyük ziyafetler veriliyordu. Belki yüzlerce insan toplanıyor, şölenler düzenleniyordu. Ama neden bu kadar çok taş kap ve neden hepsi olduğu gibi bırakıldı? Arkeologlara göre bu yapı kullanım dışı kaldığında ritüel amaçlı olarak dolduruldu. Eşyalar olduğu gibi bırakıldı. Adeta kapatılan bir tören sahnesi gibi. Burada büyük bir soru karşımıza çıkıyor. Neden Karahantepe'nin yapıları tıpkı Göbekli Tepe'de olduğu gibi bilinçli olarak gömüldü?
Neden insanlar onca emeği verdikleri anıtsal yapılarını taş ve toprakla örttüler? Bu sadece dönemin inançlarıyla mı ilgiliydi, yoksa gizlenmesi gereken çok daha büyük bir sır mı vardı?
Bazı teorilere göre bu yapılar yıldızlara göre hizalanmıştı. Özellikle de Orion takım yıldızına. Belki de bu halk gökyüzünden gelen varlıklarla iletişim kurduğunu düşünüyordu ve bu yapılar bu temasın mekanlarıydı.
Sonra bir gün bilinmeyen bir sebeple her şeyi gömdüler. Sanki sırrı korumak için.
Bugün Karahan Tepe
hala kazılıyor. Her gün yeni bir buluntu çıkıyor ve her yeni taş bizi insanlık tarihinin köklerine biraz daha yaklaştırıyor. Ama şu kesin, Karahan Tepe sadece bir arkeolojik alan değil. Taşlara kazınmış bir kitap. Ama dili henüz tam çözülememiş bir kitap.
Karahan Tepe.
GöbekliTepe ile birlikte Taştepeler'in sessiz dili. Her yeni keşif tarihi yeniden yazıyor. Bu hikayeyi sizlere Türkçe aktarmaktan gurur duyuyoruz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilinmeyenleri ve gizemleri keşfetmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi teorilerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yolculuğumuzda buluşmak üzere, hoşça kalın.